Şimdi güzel bir soru var. Gerçekten güzel bir soru. Diyor ki aşağıdaki şekilde kenar uzunlukları işte verilen bazı böyle işte açıları ortak filan. İki tane üçgen veriyor. Şuradaki açıları ortak. Tamam. Şimdi bu üçgenler zaten bir kere benzer. Niye? Çünkü açı kenar kenar benzerliği var. Ne demek bu? Şimdi bir açı var. Açının yanında 3 var. Burada da o açının yanında bunun iki katı var. 3'ün iki katı. Daha sonra bu açının diğer tarafında 9 var. Bunun da diğer tarafında o 9'un iki katı var. Yani bir kere bu üçgenler benzer. Yani ben burada mesela diyelim ki küçük açıya küçük kenarı gören açıya A dersem, büyük kenarı gören açıya B dersem, şuradaki açım da mesela diyelim ki ne olsun? M açısı olsun mesela. Şuradaki açısı M açısı olsun. Yine küçük kenarı gören açıya A, büyük kenarı gören açıya B diyebilirim. Yani A, B, M şeklinde açılar var ve bu üçgenler birbirine benzer. Şimdi diyor ki bu iki üçgen aşağıdaki gibi üst üste getirirse x bölü y oranı nedir diyor. Bu arada x dediği yer şurası. Yani şuradan şuraya kadar x dediği yer. Y yediği yerde y yedi dedi şurası. Yani x burası, y de şurası. Şimdi bize bunların oranını soruyor. Şimdi nasıl bulacağız bunu? Bakalım. Şimdi yukarıdaki üçgenden bir kere ben şuranın 3 olduğunu biliyorum. Yani şu mesafenin 3 olduğunu biliyorum. Daha sonra şu mesafenin komple 9 olduğunu biliyorum. Şu mesafenin komple 9 olduğunu biliyorum. Aynı şekilde yine y'li üçgenden de şuranın komple 18 olduğunu biliyorum. O halde şuraya 15 kalacak. Yani 15 dediğim yer şurası. Yine aynı şekilde şimdi bakınız hemen şurada yukarıda göstereyim. 18'di. Bu 18 şuraya denk geldi. Burası da y, şurası da y. O zaman şurası ne olacak? 6 olacak. Şuradaki 6. Şuraya 6 koyuyorum. Aynı şekilde burası 9 olduğu için şurası da komple 9'du. Yine buraya da ne kaldı? 3 kaldı. Şimdi gelelim buraya. Buradan sonrasını ne yapıyoruz? Şimdi şuradaki açılar iç ters açı. Şunlar birbirine eşit. Şu anki amacım ne? Şu anki amacım şurada bir üçgen var. Bir de şurada bir üçgen var. Bu üçgenlerin benzer olduğunu ispatlamaya çalışıyorum. Şimdi yukarıdaki açılara şuraya A açısı demiştik. Şuraya B açısı demiştik. Çünkü neden A açısı demiştik? Kısa kenarı görene A açısı demiştim. Uzun kenarı görene B açısı demiştim. Aynı şekilde kısa kenarı gören üçgende şuraya A açısı diyeceğim. Çünkü şu üçgende kısa kenar burası. O zaman kısa kenarı gören açı burası. Yine buraya A açısını vereceğiz. Buraya da B açısını vereceğiz. Şimdi dikkat edersek şuradaki açılar 180 eksi B. Orayı biraz küçükçe yazalım. 180 eksi B. Buradaki açı da 180 eksi B. Şimdi dikkat edersek bakınız şuradaki üçgene bakın. Şimdi açılar ne? Bu açı burayla ortak. Bu açı burayla ortak. Bu açı da burayla ortak. O zaman bu iki üçgen birbirine benzerdir. Peki aynı kenarların karşısında ne var? Birisinde 15 var. Birisinde de 3 var. Demek ki bu üçgenlerdeki oran 5'e 1 oranında. Yani şuranın y'nin x'e oranı 5'e 1 olacak. Ama bana x bölü y demiş. Yani oranımız ne olacak? 1 bölü 5 olacak. Yani şu şekilde örneğin burası 10 sa buranın 50 çıkması gerekiyor.